Resimler. O arada yine aynı zamanda kitaplaştırıldı ve 1988'den sonra 19 yıl sonra ikinci baskısını yapma ihtiyacı duyuldu. Çünkü bu kitap böyle çok ilgi çekti. İlk kez bir darbe sonrası baskı ve zulmün ilk kez resimlerle bu şekilde anlatıldığı düşünüldü.
Hı hı.
Ve bu çok ilgi çektiği için şimdi de üçüncü genişletilmiş baskısını yaptık ki 88'den bu yana epeyce bir zaman geçtiği halde şimdi de gençler 12 Eylül'den sonra neler yaşandı bunları tam bilemedikleri için öyle bir işlevi de olacak sanırım.
Şimdi şunu merak ediyorum. Siz siyasal bilimler okuyorsunuz. İşte o dönemde siz de bir takım tutsaklıklara maruz kalıyorsunuz.
Evet.
Bu resimlerin sergiye dönüşme serüveni bu olaylardan hemen sonra mı başladı yoksa bir süre sonra mı ortaya çıktı?
88, 86'da ben bu resimleri yapmaya başladım. Çünkü ben aslında 14 ay tutsak kaldım. Ama o sırada yaşadığım o büyük zulmü bir türlü içime sindiremedim. Yani bir sürü genç, pırıl pırıl insana yapılanlar, kendimin de maruz kaldıkları ama esas olarak başka arkadaşlara daha ağır şekilde yapılan uygulamalar içime böyle bir boğazınız düğümlenir ya, öyle bir şekilde kaldı ve bir şekilde bunu insanlarla paylaşmam gerektiğini, insanlığa bunu şikayet etmem gerektiğini düşündüm ve bu resimleri yapmaya başladım. 86'da başladım ve 88'de artık 60 resimlik bir sergi oluşmuştu.
Hı.
İstanbul, Ankara.
3 yıl sonra ilk sergi mi açılmış oldu yani?
2 yıl içinde bir sergi ortaya çıkmış oldu ve bu kitap da İstanbul'daki Belge Yayın Evi'nce basıldı.
Hı hı. O sergiden yani siz sergiyi açtığınızda bir fikir var mıydı bunu kitaplaştırırız diye, yoksa sergiden sonra bir takım tavsiyelerle mi oluştu?
Bunu zaten sergilerin açılmasını da arkadaşlarımızın da çok destekleri oldu ve kitabın basılmasını da yine Belge Yayın Evi sahibi arkadaşlarımızın tabii çok büyük desteği oldu. Hep birlikte götürdük yani bu çalışmayı. Zaten tek başına yapılabilecek bir şey değil. Ben resimleri ürettim. Değerlendirmesini de dediğim gibi yayımcı arkadaşlarımla birlikte.
Şöyle bir şey göstermek isterim.
Evet.
Zannediyorum ki çocuklar sizin için o dönem farklı bir etki yaratmış.
Evet, çiçeklerle tabii.
Çünkü resimlerde
Tabii benim de oğlum var çünkü o da küçüktü.
Oğlum 2,5 yaşındayken ben tahliye oldum ve oğlumla birlikte eşimin görüşüne gitmeye başladık uzun yıllar. Bir de görüş yerlerini de yaşamış oldum. Onun için o çiçeklerin yasak olduğu görüşler ve benzeri bir sürü olay yaşadık. Onları resmettim.
Evet.
Hep gördüklerim, tanık olduklarım.
Benim de çünkü o dikkatimi çekti. Kavuşmalar, kucaklaşmalar ve özellikle çocuklar kalabalığın içerisinde ya da anneye sarılan çocukların ağır bastığını gördüm ben.
Evet. O ana oğul kucaklaşması Uğur Mumcu'nun çok sevdiği bir tabloydu Ankara sergisinde. 12 Eylül 88 yılında bu tabloyu uzun süre seyretti. Hatta başka günler gelip yine izledi o galeride. 2-3 kez izledi. Uzun uzun çok duygulandı sanıyorum. Uğur Mumcu'nun arkada da bir...
Onda farklı etkiler yaratan yani bir...
Evet, evet. Kitabın arkasında da sergideki fotoğrafı var. Arka sayfalarından birinde Uğur Mumcu'nun sergide çekilmiş.
Ha, şu an arkadaşlarım zaten ekrana da vermişler.
Evet.
Uğur Mumcu'nun olduğu fotoğrafı. Zaten kitabın içerisinde de yine sergiden fotoğraflar da var değil mi? Yani sergiyi ziyarete.
Bir bölümde tabii anılar olarak o fotoğrafları da oraya.
Evet. Şurada 88'de yapılmış afişten bir parça.
Evet.
Ankara Oluşum Sanat Evi'nde Eylül Karanlığından sergisinin açılışı. Soldan sağa Akın Birdal, Yavuz Önen, Adnan Yücel, Jülide Gülizar, Alime Mitap diye şöyle o dönem sergi açılışına katılanlar değil mi?
Evet. Evet. O açılışta Aziz Nesin de vardı. Bu fotoğrafta olmasa bile. Pek kalabalık İlber Ortaylı da vardı. Tabii fakülteden aynı zamanda <laughs> hocalarımızdandır.
Ya çok çok kıymetli. Uğur Mumcu'nun zaten siz, yönetmenimiz de az önce verdi.
Evet.
Yine kitabın içeriğinde de şöyle yer buluyor.
Yine Strasbourg sergisinde Server Tanilli ve Tan Oral'la diğer fotoğrafta.
Şimdi ilki 88'de Ankara'da, daha sonra önce İstanbul'da.
Önce İstanbul'da 88'de, sonra Ankara'da, daha sonra Dikili Festivali'nde, yani birçok yerde açıldı. Sonra da yurt dışından davet aldık. Yurt dışında da epeyce kentlerde açıldı. Orada da çok ilgi gördü. İzlenimler var. Sergi defterlerine izlenimlerini yazdı izleyenler.
Evet.
Çok heyecan yaratmıştı o yıllarda.
Yani şimdi şöyle geçerken ben tutuklu annesiyim dediği için dikkatimi çekti.
Evet. Evet.
Şöyle diyor. Vahide, evet, İstanbul sergisi Vahide Açan.
İstanbul sergisi. Evet.
Ben tutuklu annesiyim. Oğlum 8 senedir tutuklu. Sergiye geldiğim zaman demir kapılar, kör pencereler bütün gücüyle önümdeydi. Benim her an yaşadıklarım sanki sergilenmişti diye bir not düşmüş. Yani insanlar kendi yaşadıklarını da gördü tabii orada.
Tabii, tabii. Onun için çok duygulandılar. Böyle gözyaşlarını tutamayan tutsak aileleri oldu. Anneleri, babaları. Çünkü içeriden yaşadıkları için o süreçleri.
Şöyle demiş Gülten Akın'da, bir dönemi en güzel resimleştirmişsin. Bu gerekliydi de. Aşacağımızı iyi tanıyacağız. Onu resimle, şiirle, yazıyla saptayacağız. Cesaret bile gerekmeyecek artık. Bu ürettiklerinde ortaklaşacağız. Bizi birleştirecek yeniden, direncimizi arttıracak. Korkmuyoruz diyeceğiz. İlk insanın o koşullarda becerdiğini biz niye becermeyelim? Üstelik bizim savaşımız doğayla da değil. Bizim benzerimiz, yapısını iyi tanıdıklarımızla seni kutluyorum yürekten diye Gülten Akın'ın 88'de Ankara sergisinde yazdığı, yani bir dönemi resme dökmek zor muydu?
Evet. Tabii resimleri yaparken bir kez daha o hücrelere, o cezaevlerine girmiş oluyorsunuz. Acılı bir süreç ama aynı zamanda da bunu insanlarla paylaşma kapısını açmış oluyorsunuz. O yönden de insanı da vicdanen de rahatlatan, yapılanların onların yanına kalmamasını sağladığınızı düşünüyorsunuz.
Evet. Mamak cezaevinden Ulvi Oğuz da mesela Alime Bacım diye yazmış. 6 yılımı geçirdiğim Mamak cezaevinin bazı kesitlerini ne güzel de yansıtmışsın. 12 Eylül faşizmi halkımıza senin gibi değerler de kazandırdı. Resimleri Nasuh'un yerine de izledim. Yıkımların cop seslerini, sayımların postal seslerini duyar gibi oldum. Çok çok teşekkürler demiş Ulvi Oğuz da gerçekten. Şimdi okuyunca tabii biz o dönemleri yaşamayan bir kuşak olarak yani dışarıdan bir şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz elbette ki ama yaşamak, olayları yaşamak çok çok başka.
Evet. Evet. Çok farklı. Tabii çok daha ayrı duygular uyandırıyor ve hayatınızda silinmez izler bırakıyor.
Tabii. O